Evet şofbenlerimizi ne yaptık arkadaşlar? Temizledik. Fevzi abi iskeleti çıkarmış. Bir tek saç panosu kalmış. Ne yapacaksın Fevzi abi? Toparlayabilecek misin onu?
Yapalım.
Ya toparlamadan çıkmak yok.
Olmaz.
Çıkmak yok.
Yok yok.
Olmaz değil. Engin Usta sen?
İnşallah toparlayacağım hocam.
E, toparlamazsan buradasın. Havada yağışlı eve gitmene gerek yok. Evet. e, Umut sen ne yaptın? Umut da aynı şekilde şofbeni parçalamış.
Hocam toparlayacağız Allah'ın izniyle.
Sadece iskelet kalmış.
Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Umut kardeşim de devam ediyor. Usta ne yap?
Temizledik.
O, o gaysının aynısından ister misin?
Boyasını yaptık.
Yani yanma odasını komple indirdin aşağı.
Evet.
Eşanjörle birlikte ne yapıyorsun?
İyi hadi gidiyorum.
Bo Boyasını yaptın öyle mi?
Eşanjör komple temizlendi. Boyasını yaptık. Şimdi de kurumasını bekliyoruz.
Boyası ondan sonra ne? Montaj.
Montajı.
Sen kiminle beraber çalışıyorsun?
Biz beraber çalışıyoruz.
Şenol Usta ile beraber Şenol Usta Mikail Usta ile çalışıyor.
Evet. Şenol Usta, Mikail Usta.
Evet.
Evet.
Ee, bu ku- e, şofben çalışmadan buradan gitmek yok.
Yok.
Buradasınız. Havayı açtı. Eve gitmenize gerek yok.
Eve gitmemize gerek yok.
Bu ne yapacak? Bu şofben çalışacak. Başka yolu yok.
Aynen öyle.
Evet. Ellerinize sağlık. Pırıl pırıl olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet. Değerli takipçiler.
Yapacak yer varsa yaparız yani.
Ustalar devam ediyor.
Evde bebek, bebek var çünkü.
Evet. Mikail Usta ile Şenol Usta'nın e, şofben bu arkadaşlar. Biraz sonra e, bittikten sonraki halini hep beraber göreceğiz. Evet şimdi e, Umut Ustam senin ortağın kim? Hasan Usta beraber yapıyorlar. Evet e, bu şofben yanmadan buradan gitmek yok. Hasan Usta biliyorsun değil mi?
Biliyorum hocam.
Bu şofben yanacak. Başka yolu yok. Evet burada anakartı falan indirmişler. Az önce gördük. E, iskeleti burada. Bu şofben biraz sonra çalışacak arkadaşlar. Eski bundan önceki kursiyer yaşlandı artık o. Saçları ağarmaya başladı. Şimdi ne? Ee, dördüncü grubun abisi diyelim. Yaşı küçük ama kendisi büyük.
Biri fazla bir şey koymuş. Biri fazla malzeme koymuş oraya.
Evet. Arkadaşlar çalışıyorlar şu anda.
Orada bir tane daha var abi. Onu da sıktım.
Evet devam ediyor. Engin Usta ne yaptın?
Yapacağım yapacağım da hocam vidayı tutturamıyorum.
Yapacağım. İlerlemeyi görüyorsunuz.
Abi zaten
Fevzi Ustam sen ne yaptın?
Şu an montajını yapıyorum yanma haznesinin.
Evet. Montajını yapıyor.
Başkan, şunu bir tuttursana.
Hı. Dur abi geldi az önce.
Şimdi
Az önce geldi var ya.
Evet.
bunu bir getir abi.
Şenol Usta'yla Mikail Usta.
Ha. Ha. Şimdi dışarı tamamen attık.
Um- Umut Usta ve
Soğuk su akış algılayıcı.
Ben bunu ayarlasam sen satsana abi.
Hasan Usta siz ne yaptınız? Siz montaj o bitmek üzere.
Yüzde yetmiş beş
Aynen.
Yani evet %75 hatta geçmişsiniz.
Olunca.
Hadi bakalım.
Ver bana abi.
Dur abi.
Tabi burada e, Şenol ustalara işçilik çok çıktı. Bayağı bakım yaptılar. Onun için uzun sürdü onlarınki. En temiz cihaz da Engin Usta sana mı gelmiş?
En sorunu yap, yapmadım.
Boya, boya, hiç boya yaptın mı? Yapmadın. Feyzi Ustam sen boya yaptın mı? Boya yap- yapmadın.
Yapmadım, gerek duymadım çünkü temizdi.
Temizdi diyorsun.
Hocam bizimki boyandı.
Sizinki biliyorum. Sizinki boya badana işlemi gördü. En fazla yıpranan cihaz sizinkiydi.
Aynen.
Umut Usta sen yaptın mı şey boya?
Hocam e, biz makine e, yeni tip olduğu için böyle daha şey e, revizyon olmayacağı için biz temizledik.
Ha boyaya falan gerek yoktu. Tamam. Siz temizlik yaptınız.
Komple bakım yapıldı.
Temizlik olmadı. Evet.
Şunu alsana.
Patent kanunu gereği şart olan konular. Tamiri nasıl?